Merhaba arkadaşlar. Bugün size heyecanlı an geldi. Zeka küpü nasıl çözülür? Onu bugün size öğreteceğim. Öğretmeye çalışacağım. Şimdi şu şekilde diyeyim. Bayağı bir video olduğu için bayağıdır küp videosu gelmedi. Yani küp videosu derken küp nasıl çözülür videosu gelmedi. Ben de daha bugün fırsat bulunca çekmek istedim. Şimdi öncelikle yapacağımız aşamalar şunlar. Birincisi artı yapacağız. İkincisi daha sonra beyaz yüzeyi bitireceğiz. Üçüncüsü ikinci katman yapacağız. Dördüncüsü sarı artıyı yapacağız. Beşincisi sarı kenarları eşleyeceğiz. Altıncısı da köşeleri yerlerini değiştirip küpü bitireceğiz. Ancak sizin anlayabileceğiniz en kolay şekilde anlatmaya çalışacağım. Kafanız dağılıyorsa bir daha geri sarın, izleyin. Eğer hızlı anlattıysam yine geri sarın, yine izleyin. Umarım anlarsınız diye düşünüyorum. Zaten ben de çekmeye hazırlanıyordum. Zaten şimdi fırsat bulduğum için rahat oldu. Bu videoda başlangıç betonunu kullanacağım. Yani ileriki metotları belki ileriki günlerde çekebilirim. Tabii şu an başlangıç betonunu anlatacağım önce. Bu videoda iki küp kullanacağım arkadaşlar. Bu ikisini göreceksiniz. Şimdi istiyorsanız hadi gelin videoya geçelim.